Çatlak Patlak Tekerlemesi.
Çatlak patlak üstü yuvarlak, kremalı börek sütlü çörek. Çek dostum çek, arabanı yoldan çek. Çek çek amca burnu da kanca. Al sana bir tabanca. Tabancada kaç kurşun var? Veriyorum on kurşun var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çatlak patlak üstü yuvarlak, kremalı börek sütlü çörek. Çek dostum çek, arabanı yoldan çek. Çek çek amca burnu da kanca. Al sana bir tabanca. Tabancada kaç kurşun var? Veriyorum on kurşun var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.